Hepinize merhaba, ben Can ve bugün sizlerle birlikte çok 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 özel bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Başlıktan da göreceğiniz gibi aslında çok da tahmin etmesi zor olmasa gerek arkadaşlar. Hemen hızlı bir giriş yapalım. Şu anda aldım, şu anda çekiyorum. Biliyorsunuz samimi videolar bizim işimiz. Hiç öyle önceden hazırlıkmış, metinmiş falan bunlar bizde yok arkadaşlar. Direkt aldım. Hatta o kadar sıcağın sıcağına oldu ki bugün ayın kaçı bugün? Bugün 5 Şubat. 5 Şubat benim bütümün bitiş günü. Zaten bir tane bütün vardı. Onu da çok şükür verdim. Hoca hemen bütten sonra notları okudu. Bütten geçtim arkadaşlar. Dedim ki Aycan dedim, kendini ödüllendirmen lazım. Kendimizi ödüllendirdik arkadaşlar ve kendime bir adet Airsoft optik aldım arkadaşlar. Bugün açılışını yapacağız. Daha hiç açmadım, kurmadım, bilmiyorum yani. Her şey gözünüz önünde. Üniversiteden çıktım, okuldan çıktım. Mağazaya gittim, aldım, geldim. Daha üstümü değiştirmedim ha, bak böyle gittim. Okul kıyafetim bu zaten. Şuradan anlıyorsunuz yani artık. Artık nereye gittiğimi anlıyorsunuzdur yani. Yani bu da artık bu arada şey oldu, yıllandı ya. Bunu bana lise arkadaşım almıştı. Kendisi beni unutmuştur büyük ihtimalle de selam olsun yine de. Ya biz de anılara böyle değer veriyoruz ya arkadaşlar. Yalan yok. Yani 2 Mart'ta doğum günüm, o yüzden anı falan hediye. Siz anladınız. Buradan da çaktık. Evet arkadaşlar, şöyle bir şey. O valla Allah'tan yolda çevirme falan yoktu. Şimdi polis falan görse açıklama da yapamayacağız yani. Adam diyecek Airsoft'ta böyle bir şey mi alınır oğlum diyecek. Gitmişsin av tüfeği dürbünü almışsın. Arkadaşlar bu bakın şöyle. Great Britain. Bu hangi bayrak lan? Lütfen sövmeyin şu anda arkadaşlar. Bayraklarla aram çok iyi değil ama sanırım Kiril alfabesi olduğuna göre Kiril alfabesi şöyle doğu tarafı, Rusya tarafında bir yer olabilir. Çok da emin değilim. Evet arkadaşlar, neyse. Bizim için önemli olan bu British zaten. Biz buna göre yapacağız. Ben geri kalan Kiril alfabeli dilleri bilmiyorum zaten. Şimdi bu arkadaşlar, bu Airsoft dürbün. İşlevi ne diyeceksiniz? Refleks dürbün arkadaşlar. Yani nişan alma hızını kolaylaştırıyor. Hedefi daha net görmenizi sağlıyor. Gibi gibi ve farkındalık. Yani sight'ınız açıkken şimdi çift göz atış yapıyorsunuz ya. Çift göz atış arkadaşlar bunlarda daha mümkün oluyor. Çünkü bunlarda mercek olduğu için hani herhangi bir hedefleme yok. Şimdi gez gözde hedefliyorsun, ortalıyorsun falan. Bunda öyle bir şey yok abi. Direkt noktayı gördün, çat vur gitsin mantığıyla çalışıyor. Yani atışınızı çok hızlandırıyor arkadaşlar. Tabi test edemeyeceğiz yani, gördüğünüz gibi evdeyim. Aha da montum şurada zaten. Askeri yeşil montum. Şimdi o zaman açalım abi. Şu an çok heyecanlıyım. Valla zaten elim gidiyor. Fark ettiyseniz bak açtı açılacak. <laughs> Evet açalım o zaman hemen. Açıyorum, hazır mısınız? Şöyle. Şöyle açalım. Evet, sizle beraber bakacağım.
Bakalım. Evet, kutu içeriğinden pil çıkıyor. Güzel. Bak pilin çıkması iyi oldu. Çünkü deneyemezdik öbür türlü. Tamam, şu pillerden çalışıyor arkadaşlar. Böyle bir küçük alyanımız var. Güzel. Burası bu kadar. Burada başka bir şey yok. Şimdi buna bakalım. Bu arada arkadaşlar fiyatını soran olacak. Unutmazsam linkini yorumlara koyarım bunun. Hani fiyat vermeyeyim. Çünkü şu anda fiyat veririm. Adam bir ay sonra videomu izler. Der ki kardeşim sen böyle demiştin. Gittim aldım böyle çıktı. Ama şu andaki güncel fiyatı 2300 civarı falan. Evet. Arkada bayağı ağır. Bak zaten full demir. Şöyle vurayım. Hatta buraya vurayım. Bak duyuyor musun sesi? Abi. Abi full demir ya. Çok iyi. Sadece şu kapağı plastik. Şurası nasıl açılıyor bu? Aha böyle açılıyor. Burası da böyle açılıyor. Oğlum bir şey diyeceğim. Bunun 1x olduğunu emin miyiz ya? Arkadaşlar. Şu an tabii görmüyorum. İçinde pil olmadığı için. 1x diye aldık. Bakalım. <laughs> Ama çok güzel duruyor. Açık hali böyle. Şunu silahın üst kızağı varsayın. Şöyle duracak. Değil mi? Tabii büyük olan ileriyi gösterecek. Aynen şöyle. Şöyle duracak. Neyse arkadaşlar biz niye... Evet, içinde jel var yememiz için. <laughs> Yememiz için değil tabii ki de. O optik temizleme bezimiz var. Bu ne abi? Bu da kullanım kılavuzu mu? Kullanım kılavuzu. Ya geç kılavuzu. Ben biliyorum arkadaşlar ya. Dedi ve bilemedi. Evet, o zaman kurulumu yapalım hemen. Silahımı getireyim abi. Hemen silahımı da getireyim. Silahım da hemen şurada. Hemen alıp geliyorum arkadaşlar. Evet, baba yadigarını aldık. Herhangi bir kurulum falan yapmadım. Hani pili falan dışarıda zaten atış yapmaya gerek yok. Sadece bakacağım. Safe'de, içi boş. Tamam. Evet, şimdi abi nasıl yapalım? Seni şimdi koy böyle. Şimdi arkadaşlar mantık şu. Çözmeye çalışıyorum. Nasıl olabilir? Biraz beraber düşünelim. Çok uzarsa ben keseceğim zaten. Korkmayın. Ha, tamam. Belli bir noktaya kadar elle sıkılacak. Okey. O zaman aynen. Bak yaptım bile.
Ha ama dur, şimdi şeyi ayarlamam lazım. Bir dakika, bir şimdilik sıkayım elle. Şimdilik bir denemelik sık abi. Heh. Oo. Çok iyi lan. Nasıl sizce? Ya şunu ileriye mi alsam biraz? Ben arkadaşlar çift göz vuruyorum. Yani böyle. Şöyle değil. Ya pardon. Şöyle değil. Çünkü böyle vurunca bak şu an mesela elimi görmüyorum. Ya buradan atış yesem yerim. Ama böyle olunca algım daha açık. Bak elimi şu an nerede görüyorum biliyor musun? Ha, şu an görüyorum. Bak yok. Şu anda yok. Hala yok. Hala yok. Şimdi görüyorum. O yüzden arkadaşlar çift göz. Ya çift göz atış mevzusu ayrı bir videonun konusu olsun. Onu da gösteririm ben size. Bence şeyi iyi ya, konumu. Hani bir tık mı ileriye alsak? Bir tık ama ha, çok değil. Çünkü ya bu arada ileriye geri alma mevzusu da şu. Hassas atış yapacaksanız ileride olması iyi. Eğer yakın mesafe böyle refleks atış yapacaksanız da yakında olması iyi. Ben bu silahı genelde orta menzilde kullandığım için hani hem yakın hem orta, bir tık ileriye almakta fayda var. Şunu biraz çıkartabilir miyiz? Güzel sıkmışız o yüzden. Heh. Bak şimdi oldu işte. Bence şu anki iyi abi. Hemen kuralım elle. Daha sonra alyanla sıkarız zaten. Aa, hayır, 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 hayır. Dur, dur, dur. Kayma. Kayma. Kayma güzel kardeşim. Tamam, bunun başka bir kurulum yok zaten. Alyanlı daha da sıkacağız. Ha bir dakika, biz bunun pilini koymadık. Pili inşallah alyan girişinde falan değildir. Neyse ona bakacağız. Ona bakacağız. Evet şimdi şu alyanla. Abi tek elle de alyanı açmazsın bu arada ya. Gerçekten. Gerçek. Ha bu alyan pil için mi? Evet. Gerçekten bazen. Oğlum bu alyan ne için lan? Ha şurada alyan bak. Alyan yerleri burada. 6 tane alyan yeri var bak. Şunlar alyan yeri. Ama pili içine mi koyacağız ya? Arkadaşlar biz bunu bir sökelim. Ya zaten kurulumu kolay. Buradan vida ile takıyorsun ama kurulumunda bir şey yok. Mevzu şu alyanlık işleri halletmek. Sen gel abi bir şuraya önce.
Tamamdır. Şimdi baba şöyle biraz daha kamerayı şöyle yapalım. Şimdi bunu beraber bugün çözeceğiz arkadaşlar. Bunu bugün beraber çözeceğiz. Şu an sıkıyorum. Heh. Tamam. Hepsini böyle bir kademe açalım. Bakalım başımıza neler gelecek. Ah. İçinden ha, o şey olan ses bu. Tamam. Aynen ya, burası bir yüksek ihtimalle pil girişi arkadaşlar. O yüzden burayı böyle sizlerle beraber açacağız. Yemin ediyorum Yakup Usta'nın videosuna benzedi. Elimizden hiç mi bir şey gelmez? Dana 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 na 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 na. Burayı kesmeyeceğim. Bakalım kaç dakikada şu zımbırtıyı açabileceğiz. Abi 6 tane alyan nedir ya? Ulan bir tane olur anlarım. 2 tane olur anlarım. Ya üçüncüsünü de anlarım. Abi 6 tane hani bir tık fazla değil mi sizce de? 6 tane alyanla pil oturtmak. Hayır, bir düşünsenize, açıyoruz pil yere çıkmıyor. Yani öylesine sıkıştırmak amaçlı yaptıkları bir şeymiş bir de. Vallahi patlarım ha. Çok ciddiyim, patlarım. Hadi ama artık gevşettim. Biraz da şöyle dikini açalım. Zaten gevşettiğimiz için artık dikini açabiliriz. Şöyle. Dara dara da. Dara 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 dara. Bu alyanları düşürmeseydik, üstünde dursaydı iyiydi ama neyse, 6 arkadaşlar. 6 alyanımız var. İnşallah bunlar şey yeridir. Siz söyleyin. Pil koyma yeridir. Yoksa valla bir tık sövebilirim bunun mühendisine. Hani derim yani abi o zaman niye buraya 6 tane alyan koydun yani? Bunun amacı ne? Değil mi arkadaşlar? Ya başka bir yerinde yok zaten ya. Bence onun işlevi odur. Şu dürbünü de kapat. Sen de çıkar. Hadi 2 tane çıkaralım. Aha. Kader anı. Kader anı açıyorum. Ah, bir tane alyan sıkıştırıyor. Fuck. Hepsini çıkaracağız. Gel sen de buraya. Evet, artık elimiz serileşti. Artık Yakup Usta'yı geçtik diyebiliriz şu anda.
Aha, 6 tanesini de çıkardım. 2, 4, 6. Evet, kader anı açıyorum. Açıyorum, aç. Şimdi bir şey diyeceğim abi. Bunu yapan mühendise soruyorum. Bunun işlevi ne? Yani bu, yani şu kapak olmasaydı ne değişecekti bizim hayatımızda? Yani bu kapağı buraya koymak için niye 6 tane alyan koyuyorsun? Ha, ağlayacağım. Nerede ulan bunun pil yeri? Kesin var ya çok kolay bir yerde ha. Bizim salaklığın. Ha oğlum bunun olayı şeymiş lan. Ha, ayaklık için. Ayaklığı böyle yapmışlar. Bak, ayaklık çıkıyor. Tamam, okey. Tamam, ayaklığı da çıkarttık arkadaşlar, öğrendik. Şimdi bize... Oğlum yoksa burada mı lan? Abi lan burada pil işareti varmış. Burada pil işareti varmış. Dararararara. Dara. Yemin ediyorum şu an Yakup Usta'dan beter oldum ya. Yakup abi selamlar. Abi buradaymış ya. <laughs> Şuna bak, 14 dakikadır kurulum yapıyorum ya. Vay benim kalıbıma ya. Yalandan airsoftçuyuz bir de. Darararara. Neyse dur. Ha, bunların üstü mü denk gelecek, altı mı? Bence şu kısmı yaya denk gelecek. Da onu nasıl yaya denk getireceğiz? Hah, getirdik. Yakup Ustam, valla şu anda seni anlıyorum abim. Bir daha seninle dalga geçmene izin vermeyeceğim abim. Dur. Şimdi bunu bir denemelik bastıralım şöyle elimizde. Şimdi elimizde bastırdık. Tamam mı? Hani güya kapattık varsayalım kapağını. Bakalım çalışacak mı? Hı, çalıştırma tuşu. Şimdi biz bunu nasıl çalıştıracağız? Hatta biz bunu bir çalıştıralım harbi şakasız.
Neyse arkadaşlar, en azından pil yerini bulduk. Şu anda biraz da heyecanlıyım, kusura bakmayın. Daha yeni aldım ya, çözmeye çalışıyorum. Ondan yani. Yoksa biliyorsunuz biz haşin Anadolu erkeğiz yani. Bizim elimizden öyle kolay kolay bir şey kaçamaz. Tamam, şimdi bunu açma ayarını da bulursam. Şurası arkadaşlar, bak şurası açma ayarı. Yüksek ihtimalle de onu nasıl açacağız? Onun için bir aparat vermişler mi? Vermemişler. Güzel. Düşünüyorum. Alyanlı açamayız değil mi? Alyanlı açamayız ki bunu. Ben bunu bulup geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Sonunda yaptım. Tornavidayla şu iki farklı ayarı yaptım. Oradan gözükür mü? Aynen bak gözüküyor. Görüyor musunuz? Çok iyi. Ve modunu da değiştirebiliyorsunuz. Şurası mod değiştirme. Bak. Bak kapandı. Yeşil. Yeşilin de kendi içinde modu var. Ah, elim acıdı. Bak kırmızı. Noktası gittikçe büyüyor bu moda göre. Bak. Bak. Yani modu aynen ışık büyüyor, bir de belirginliği artıyor. Bak görüyor musun şu an ne kadar belirgin. Evet. Tabii bizim tercihimiz küçük olması. Hani her türlü zaten net bir şekilde gözüküyor arkadaşlar. Emin olabilirsiniz. Abi çok iyi ya. Bak tam kameradan göstereyim. Aa, çok iyi. Bak arkadan hiçbir şey belli olmuyor. Burası önü. Ama arkadaşlar benim en sevdiğim rengi biliyorsunuz. Benim en sevdiğim renk nedir abi? Abi sekmez yani. Bir şey diyeyim mi? Bildiğin silah oyunlarındaki aynısı ya. Evet, o zaman her şeyi çözdüğümüze göre şimdi kurulum yapalım. Ama burası biraz dağıldı. Ben burayı toplayayım. En son kurulumda görüşürüz. Evet arkadaşlar, hazır mısınız? Abi çok iyi oldu be. Şöyle biraz daha uzaklaşalım. Ay, bizim arka ışığımız niye gitti? Yüzümüze bir nur gelsin. Heh. Bak. Hatta kamerayı alalım. Ah, pardon. Evet. Böyle arkadaşlar. Böyle gözüküyor.
Modu eğer değiştirirsek. Evet, bu arada kasam nasıl? Çok havalı değil mi? Teşekkür ederim. Böyle arkadaşlar. Bence gayet ops. Bence gayet tatlış. Böyle. Bence. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Yorumlara yazın. Sıfırlama ayarı falan yapılacak tabii ki. Şu anda atışa hazır değil tam olarak. Sıfırlama ayarı yapıldıktan sonra atış videosu da gelir ayrıyetten. Yeni dürbünümle atış şeklinde. Ama hani çift göz ya şöyle arkadaşlar bakın. Şöyle direkt görüyorum. Bak. Bak böyle. Bak şu anda görüyorum. Daha silahı kaldırmadım bak. Bak daha kaldırma mesafem var. Normalde benim tutuş şeklim bu. Ama şöyleyken bile görüyorum. Veya da diyelim ki yan vuracağız. Çapraz. Bak şöyle görüyorum mesela. Şu an çapraz vurabilirim. İşte dürbünün, refleks dürbünlerin olayı bu zaten. İlla böyle tam ortalaman gerekmiyor. Noktayı gördün mü vur abi. Noktayı görüyorsanız arkadaşlar hedefi vurabilirsiniz. Refleks dürbünlerin olayı bu zaten. Şöyle kapatalım. Hatta buradaki kapaklarını da kapatalım. Şöyle tam bir halini görün. Hani tam kapalı halini görün arkadaşlar. Şöyle. Tamam. Yani çok da sıkmaya gerek yok diye düşünüyorum. Bunun diğer kapağı nerede? Holy shit. Bunun diğer kapağı nerede? Abi etraf darmadağın oldu ya. Dana dana şunun kapağı nerede? Dana dana. Bunun kapağını mı kaybettim? Aha burada. Burada arkadaşlar ya. Sizce Future Pilot kaybeder mi eşyasını? Aha bu da burada. Tamam mı? Kapan oluşum. Çok iyi ya. Gerçekten. Evet, hayatımda ilk kez dürbün kurulumu yaptım arkadaşlar. Siz de tahmin edersiniz ki. Bu ne? Bu da şey işte. Bunları şu nokta kısmı var ya. Şunları sabitlemek için. Şöyle.
Neyse tamam, bunu ben sonra takarım. Çok da video uzamasın arkadaşlar. Bu şekilde görüşünü gördünüz, renklerini gördünüz. Şöyle atışa hazır hale getirelim. Şöyle görünüş olarak. Evet. Sizin fikirleriniz ne? Yorumları oradan şu an açık mı? Şu an açık. O kadar uzaktan gözükmüyor herhalde. Şöyle biraz yaklaştıralım. Evet. Şu anda gözüküyor. Aynen. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yorumlarınızı, fikirlerinizi yazın bakalım. Nasıl olmuş sizce? Ben çok beğendim. Siz de beğendiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Videomuz bu kadar olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Abi bununla var ya, bununla çok çok büyük şeyler yapacağız. Yanlış anlamayın, suikast falan değil ha. Airsoft bu. Arkadaşlar Airsoft, Airsoft bak. Namluyu gösteriyorum. Airsoft. Lütfen lütfen aşağıya gidip Emniyet Genel Müdürünü falan etiketliyorsunuz. Çok ayıp ya. Neyse arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bay bay.